Gönül verdim kızın adı yükseldi. Gönül verdim kızın adı yükseldi. Can verirken feryadı arşa yükseldi. Can verirken feryadı arşa yükseldi. Kabahat ne ondaydı ne de bendeydi. Kabahat ne ondaydı ne de bendeydi. Alnımıza yazılmış bu bir eceldi. Alnımıza yazılmış bu bir eceldi.
Alkış.
Milas'ta öldürdüler bu kızı da. Annengilin, o Zekiye teyzengilin bitişindeki evde öldürdüler kızı.
Ana.
Bıçakladı böyle kaç yerinden bıçakladı bıçakladı öldürdü. Sonra da kendisi fare zehri, köpek zehri içti, öldü.
Onun üzerine mi yazılmış?
Onun üzerine yazılmış. Nazmi Yükselen besteledi bunu.
Oo. Ek bilgiyi de unutmayalım. <laughs> Şarkı sonu.